Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Biri Oyun mu Dedi kanalından Emrecan. Bugün sayısal lotoda en çok çıkan sayıları inceliyoruz arkadaşlar. Evet. Google Chrome'a giriyoruz. Bir dakika. Evet. <clears throat> Hatta sayısal lotoda şans topu arkadaşlar. Ben şans topu oynamıştım. Pardon, babam oynamıştı şans topunu. Şimdi bakıyoruz, ilk şans topuna bakalım, hatta sonra sayısal lotoya bakalım. Şans topu böyle yazdığınız zaman zaten çıkıyor arkadaşlar. Yok, bu değil. Bu değil. Sonuçları yazmışız, pardon. En çok çıkan numaraları tıklayacaktık arkadaşlar. Bakın buraya girdiğimiz zaman zaten kendi yeri. Bakın hatta görüldüğü gibi kendi sitesi herhalde. Şans topu şans oyunundan en son yapılan şans sonucuna göre güncellenen en çok çıkan numaralar, en çok çıkan rakamlar her çarşamba günü yapılan şans topu çekilişi neticesinde güncellenmektedir diyor. Evet arkadaşlar. Bakınız işte böyle sayı 15, 29, 22, 5 kaç çıkmış? Toplam isabet 138, 136, 136, 131. Hepsi bu kadar mı? Değil. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş gidiyorum. Ona göre bakın. Ona göre yazın. Gerekirse videoyu durdurun. Ondan sonra yazın. Yukarıda zaten bak bir şey yok. Daha inmedim aşağı. Ona göre yazın. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gidiyorum ki anlayabilirsiniz, görebilirsiniz sayıları. Bakın bir daha gidiyorum. 138, 798. hafta. 136, pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Sayı 15, toplam isabet 138, son isabet 798. hafta. Bakın zaten yazıyor, söylememe gerek yok aslında. Şimdi aşağı in diyorsunuz. Ben hemen aşağı iniyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, son defa gösteriyorum. 138, 136, 136 çıkmış. Videoyu durdurursunuz zaten arkadaşlar. Bakarsınız, ben hızlı hızlı geçeyim hatta. Ve şans topunda en çok çıkan artı sayılar. Şans topu şans oyunundan en son yapılan şans topu sonucuna göre güncellenen Allah en çok çıkan artı numaralar, en çok çıkan artı numaralar her çarşamba günü yapılan şans topu çekilişi neticesinde güncellenmektedir diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Görüldüğü gibi Arkadaşlar şimdi sayısal lotoya bakıyoruz. Ona da hemen göstereyim. Sayısal loto en çok yazdığımız zaman zaten bakın burada çıkıyor. Burada şuna tıklıyoruz. Yine en üstte gene tıklıyoruz. Oo, bu biraz karışık arkadaşlar. Pardon, en üstteki değilmiş. Evet arkadaşlar, sırrını çözmüş abu. İşte bak buraya giriyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Bu neymiş ya? Ha, birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta falan arkadaşlar. Tamamdır. Sayısal lotonun sırrı diyor. 5, 15, 20, 2, 4, 6 rakam oynamış bir büyük olanda. 5, 8, 8, 6, 6, 9, 2, 6, 5, 2, 9, 6, 5, 9, 3, 2, 6, 2, 7, 8, 7, 3 diye çıkmış arkadaşlar görüldüğü gibi. Ama ben bunun anlamını bilmiyorum. Lotonun sırrını çözdüm. 5 çıkma ihtimali %99, 6 çıkma ihtimali %92. Zonguldak'ın Devrek ilçesinde Albayrak sokakta her hafta bir kaç kişi sayısal lotoda mutlaka 5 tutturuyor. Milyonlarlı sınırlarından geziniyor. Yeni aktüel tahlili sokağın sorunu yerinde araştırdı. Devrekli emekli Malbur Tuncay Albayrak 13 yıl boyunca gerçekleştirilen 600 sayısal loto çekilişinin üzerinde günler boyunca çalışıp sayısal lotoda şanslı numaraları bilme olasılığını hayli arttıran modeller ve formüller geliştirdiğini savunuyor. En büyük kanıtı ise dükkanın da bulunduğu Albayrak sokaktaki diğer esnaf arkadaşları, zira hemen her hafta içerisinde birkaçı en azından 5 tutturmayı başarıyor. İşte istatistik profesörlerine taş çıkartan şifresini çözmek olan Nalbur Tuncay Bey'den sayısal lotodan parayı vurmanın formülleri. Zonguldak'ın baston imalatıyla ünlü kasabası Devrek'teyiz ama burada olmamızın sebebi ustaların ellerinde göz nuru ile kızılcık ağacından heykel yapar gibi işledikleri devrek bastonları değil, sayısal lotonun DNA şifresini çözdüğünü iddia eden emekli Malbur Tuncay Albayrak'la görüşmek çok aramamız da gerekmiyor. Tuncay Bey'i kasabanın küçük çarşısında ailesinin soyadını taşıyan Albayrak sokakta buluyoruz. Tuncay Bey'in eskiden nalbur olan dükkanı şimdi sayısal lotonun şifrelerinin çözüldüğü bir hesap kitap laboratuvarına dönüşmüş. Dükkanın camı 5 bilmek %100, 6 bilmek %92. Ben bu sevdaya baş koydum. Ben bu ömrü fayda ettim. Aşımdan uykumdan oldum. Başka şansım yok. Peşinde yazılarıyla dolu içerisinde ise onlarca klasör çalışmalarını sürdürdüğü bir bilgisayar, bir masa ve bir de duvara yazılmış yazılar çarpıyor gözümüze.
Bizi buralara kadar çeken Bey, Tuncay Bey 13 yıl önce başlayan ve bu hafta 600. Haftalarına göre sayısal lotoda çıkan şanslı rakamlarında tesadüf olmadığını çözdüğü iddia ediliyor. 13 yıl boyunca her hafta kazanan rakamları not eden Tuncay Bey bütün bu bilgileri formüle ederek toplam 211 modelde sınıflandırmış ve özellikle en çok tekrar eden 10-15 modeli saptamış. 600 haftanın sonuçlarını bize gösterdiğinde gerçekten de bu modeller sayesinde sayısalda her hafta şanslı rakamları bulma ihtimalinin hayli yükselebileceğini biz de kısmen ikna oluyoruz. 8'i seviyor. 8 yazın arkadaşlar buraya. Hemen sayısal loto oynamadıysanız oynayın. İlk rakamı 8 yazın. Tuncay Bey sayısal lotodan en çok çıkan rakamlar diye bir şeyin olmadığını ancak en çok görülen modeller olduğunu savunuyor. O modelleri anlatmaya 13 yılda 600 hafta boyunca tam 23 kez tekrarlayan modeli anlatarak başlayalım. Bu model bir tek basamaklı sayı, bir onlu sayı, bir 20'li sayı, 2 adet 30'lu sayı, bir 40'lı sayıdan oluşuyor. Örneğin 5, 15, 20, 32, 34, 47. Tuncay Bey'in sayısal formülleri arasındaki bu en popüler dizilimi. 600 hafta boyunca tam 16 kere tekrarlayan bir tek basamaklı sayı 2, onlu sayı 1, 20'li sayı 1, 30'lu sayı 1, 40'lı sayı formülü izliyor. Yani örneklemek gerekirse 5, 11, 35, 11, 13, 24, 38, 47. Yine belli sayılar da adeta birbirlerini çok seviyor ve ayrılmıyorlarmış gibi birlikte düşüyor. Sayısalın dönen küresinden örneğin 13 yıl boyunca 3 ile 8 rakam 10 kere birlikte düşmüşler. 11 ile 16 ve 21 ile 27 birbirini çok sevenlerden, 32 ile 33 ve 43 birbirini çok sevenlerden, 32 ve 33 ve 43 ile 49 da hep aynı hafta düşmüşler. Küreden içimizden birbirlerini trilyonlar yapmak için 4 ile 5 ise aralarında bir dargınlık olsa gerek ki yalnızca bir kez birlikte yakalanmışlar. Çekilişlerde öte yandan 11 ile 19 hiç aynı haftanın şanslı numaraları arasında birlikte yer almamış. Tuncay Bey bu ikili olasılıkları bir araya topladığı listeye de mizahi bir dille deprem haritası adını vermiş. Evet arkadaşlar, 13 yılda en çok çıkan modeller bunlar. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Ben böyle yapayım, siz videoyu durdurur izlersiniz. Bakarsınız. Hemen hızlı hızlı geçmem lazım. Görüldüğü gibi arkadaşlar.
Görüldüğü gibi arkadaşlar. Arkadaşlar harbiden sırrını çözmüş abimizi tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Sabırla aynı kuponu oynayın. Kesinlikle oynayın, çıkar. 1 ile 49 <laughs> arasında altı rakamı yan yana getirmek için 13.983.816 olasılık olduğunu söyleyen Tuncay Bey bu kadar çok kolon oynamak mümkün olmayacağından işi modeller yardımıyla basitleştirmiş. Bir anlamda Albayrak Sokak ile ise bu modellerin her hafta sınandığı bir pilot bölge adı da Tuncay Bey'in formülleri sayesinde Albayrak Sokak'ta hemen her hafta sayısalda 5 bilen en az biri ya da iki kişi çıkıyor. Şimdiye kadar altı rakamı birden bile çıkmamış olsa da sokak sakinleri umudunu hala koruyor. 5 bilip birkaç milyar kazanmayı da kısa güne kârı görüyorlar. Sokak sakinleri genellikle grup halinde oynamayı tercih ettiğinden 10-15 kişi bir araya gelip ortak kupon dolduruyor. Zaten Tuncay Bey de bu yöntemi öneriyor. Örneğin deprem haritasından 3 ve 8 gibi bir ikili olasılık seçtiğiniz çok görülen modellerden de bu iki sayının 3 ve 8 yanına yazabileceğiniz diğer rakamları belirleyin. Oynadığınız her kolonda seçtiğiniz iki olasılık sabit kalsın. Diğer 4 rakamı ise değiştirerek işaretleyin. Bu yüzden çok kolon oynamanız gerekeceğinden grup halinde ortaklaşa oynayın. Mesela esnaflar, doktorlar, avukatlar arkadaşlarıyla bir araya gelip oynasınlar. Tuncay Bey'e göre işin sırrı biraz da sürekli aynı kuponu oynamakta. Yani bu formüller sayesinde ulaştığınız rakamlara işaretlediğiniz kuponu ısrarla her hafta tekrar oynamanızı öneriyor. Geçenlerde bir talihli 4 yıl boyunca tekrar tekrar oynadığı aynı kupon sayesinde 1,5 trilyon kazandı. Kendinize belli bir model seçip belli kombinasyonlar çıkarır ve her hafta kombinasyonları oynama konusunda ısrarcı da olursanız birkaç yıl içinde büyük ikramiyeyi kesin kazanırsınız. Yeni hedefi Milli Piyango'nun şifresi. Tuncay Bey kısa süre öncesine kadar tüm verileri eliyle dosya kağıtlarına yazıyormuş. Ancak arkadaşı Yaşar Küçük'ün kendisine bilgisayarda Excel programını öğretmesinin ardından işi kolaylaşmış. Televizyonda sayısal çekilişini izlerken ilk birkaç rakamdan sonra gelecek diğer rakamları rahatlıkla tahmin edebildiğini anlatan Tuncay Bey şans diye bir şeyin olmadığını düşünüyor. Bu yüzden de yeni hedef Milli Piyango'nun genetik şifresini çözmek ve nihayetinde de Guinness Rekorlar kitabına girmek istiyormuş. Bu sokakta 5 bilemeyen yok demiştik. Okumuştuk arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir Oyun mu Dedi kanalından hepinize sunduğum bu güzel formüller için, yani abimizin bulmuş olduğu formülleri ben size video çekip de sunduğum için ve size gösterdiğim için lütfen abone olun, like atın. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize selamlar.